Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dizilerin 13 Nisan ila 19 Nisan arasında almış olduğu reytingleri sizinle paylaşacağım. Hadi başlayalım.
Mucize Doktor 3.36 tekrarı. Kim Milyoner Olmak İster 3.44 tekrarı. Survivor 3.85 özet. Kim Milyoner Olmak İster 4.00. Kalk Gidelim 4.00. Güldür Güldür Show 4.88 tekrarı. Survivor 13.11. Pazar. Çarkıfelek 2.33. Yaparsın Aşkım 3.12. Çok Güzel Hareketler 2 3.29 özel. Survivor 3.83 özet. Survivor 13.50. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Videoya koymadığım diziler biliyorsunuz ki koronavirüs nedeniyle çıkmayan diziler. Bir dahaki zamanlarda inşallah onları da koyacağız. İyi günler, evde kalın.